Arkadaşlar merhaba. Bu sefer de Spider-Man 2'ye bakacağım ve yine PlayStation 5'te bakıyorum. Olsun ya. Abandon. Görevi terk et dedik.
Guess I should head to Harry's place soon.
Bu oyunu ben bitirmiştim de farklı bir seviyeden açtım. Zaten özelliklerin bir kısmı kapalı. Yani nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bayağı iyi gözüküyor şu an oyun. Grafikler nasıldır? Nasıl gözüküyordur telefondan bilmiyorum da.
That symbiote's attacking them.
Şuraya bir inelim ya.
Get out of here! I'll take care of them! Spider-Man! Help!
Help. Edelim.
Don't worry. I'll get you to an ambulance in no time. Just swing carefully, please.
Birazdan bir de performans moduna bakarız. Yani performans grafik modu.
We're close. You're doing great.
Ama VRR varsa kullandığınız ekranda veya monitörde kesinlikle Fidelity modda oynayın. Yani 30 FPS falan ama ay pardon, 30 yerine 40 FPS oluyor.
There. You're all set. And I hope the worst is over now. Thanks a ton.
30'dan iyidir yani. Şu kaplama kalitesi falan şeyde yok.
People really don't appreciate you enough.
Performans modunda. Spider-Man üstündeki kostümün kaplama kalitesi falan. Çok iyi duruyor. Şimdi bir de bir performans modunu alayım. Ama burada başlatmaz büyük ihtimal. Çünkü yeniden başlatıyor oyunu. Performans. Tamam. Yeniden başlatacak.
I gotta follow Harry's trail before I lose him.
Bu da sabit 60 veriyor. Sabit 60 FPS. Akıcı.
Şimdi uğraşamam onlarla ya.
There's the bus. Gotta save those people from the symbiotes. Ugh, wish I had time to help, but I'm needed somewhere else.
Bu da kaliteli tabi ama Fidelity modu kadar olamaz yani. Şöyle kostümlere bakalım bir. Suits. Mesela buna bakalım bir. Başka bir kostüme bakalım. Bu zaten klasik suit. Alternatif. Yok. Şu da, bu da güzel. Neyse bir de şuna bakalım. Oyun mükemmel bu arada yani. Oynamayan varsa tavsiye ederim. Ya zamanı ileri alabiliyor muyduk onu hatırlamıyorum da. Keşke gece olsaydı ya. Ha, şöyle tutunacak sandım. Bir kostüm daha değiştireyim. Bir de şuna bakalım. Miles'a geçeriz birazdan. Şu Fidelity'ye geri döneyim de.
I gotta follow Harry's trail before I lose him.
Ya belli oluyor mu bilmiyorum ama kaplama kalitesi harbiden çok artıyor yani. Fidelity'ye geçince oyun 40 FPS'e düşüyor ama değer yani. VRR varsa 40 FPS'e düşüyor, yoksa 30. Müthiş ya. Bir Miles'a geçelim.
The city's wrecked. Where do I start?
Bunun da bir kostümü değiştireyim ya. Bu neymiş? Ha, bu kostüm alınca şey yapıyor. Into the Spider-Verse filmindeki animasyonları da uyguluyor. Eğer öyle, evet öyle. <laughs> Müthiş ya. Animasyonlar ona göre. Harika. Ve yanlış hatırlamıyorsam filmin müziği çalıyor. Ya da benzeri bir şey yani. Central Park mı burası? Bir gezelim. Şuradan kendimizi bir fırlatalım. Çok iyi ya. Bırakıyorum. Ya bu kostümü çok seviyorum ya, animasyonlu olduğu için. Şimdi bir farklı bir kostüme bakayım. 2 dakika daha gezeyim, sonra videoyu bitiririz. Farklı bir kostüm, şöyle güzel bir şey var mı? Bunu geç, bunu geç, bunu geç. Yok mu şöyle güzel bir şey ya? Fena değil de. Hadi şunu giyeyim. Şu olsun. Sonra şuradan da uçalım bir.
Fidelity'de VRR açık olunca akıcılık yani harbiden çok iyi oluyor. Yani 30 FPS ile 40 FPS arasında fark oluyormuş yani, onu anladım. Hissedilir derecede fark oluyormuş daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şöyle duralım. Ve videoyu burada bitireyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.